Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size uzaktan eğitim yazılımı olan Zoom uygulamasının bilgisayarınızdan ve hesabınızı nasıl sileceğinizi aşama aşama anlatmaya çalışacağız. Benim kendi bilgisayarımda Zoom uygulaması yüklü bir şekilde. İlk önce yapmamız gereken işlem Zoom uygulamasını bilgisayarımızdan silebilmek. Bunun için denetim masasına gelmem gerekmektedir. Windows on için anlatıyorum. Denetim masası kelimesini arama kutusunun içerisine yazdım. Denetim masasına geldikten sonra program ekle kaldır simgesine gelip Zoom uygulamasını buldum. Sağ tuş kaldır seçeneğine bastım. Şu an uygulama bilgisayarımdan uninstall ediliyor. Yani siliniyor. Bu birinci aşamaydı. Şu an bilgisayarımdan Zoom uygulaması silindi. Kısa yolu kalmış. Bunu da ayrıca çöpe attım. İkinci olarak da kendi hesabımı da, e, account'umu da silmem gerekmektedir. Asıl en önemli olan kısım zaten bu kısımdır. Boş bir tarayıcı açtım. Zoom kelimesini yazdım. Zoom'un hesabına giriş yapıyorum. Zoom uygulamasına hangi mail adresiniz ile aldıysanız o mail adresiniz ile Zoom uygulamasını tekrar açmanız gerekmektedir. Sign in bölümüne geldim. Giriş yap seçeneğine. Alt tarafta Sign in with Google sekmesine geldim. Bu hesabımla Google hesabım yardımıyla bağlantı kurmuştum. Google hesabım yardımıyla Zoom uygulamasını açtım. Profil bölümüne geliyorum. Sol menü içerisindeki Account Management, yani hesabıma ait olan işlemlerin yapıldığı kısımdır. Hesap yönetimi. Account profil. Evet, burası benim account sayfam. Ee, account tipim free, ücretsiz bir hesap almıştım. Terminate My Account hesabınızı silmenizi gösteren kısımdır. Billing yani ödeme bölümüne geldiğimde ise benim hesabımla alakalı herhangi bir ödeme yapılmamış durumda. Detaylarını zaten göstermektedir. Hesabımda herhangi bir para çekme, kesinti veya buna benzer bir durum zaten olmadığını da görebiliyoruz. Tekrar Account profil bölümüne geldim. Terminate My Account seçeneğine tıklamanız gerekmektedir. Emin olup olmadığımıza dair bir onay kutusu çıkıyor. Yes seçeneğine tıkladım ve hesabım artık Zoom uygulamasından da silinmiş durumdadır.